Vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Kardeşlerim, hamdolsun ya Rabbi tuttuğumuz oruçlara, hamdolsun ya Rabbi kılmış olduğumuz namazlara, hamdolsun ya Rabbi defettiğin sadakalara, hamdolsun ya Rabbi kabul ettiğin sadakalara. Hamd senindir, irade senindir, meşiyet senindir, kudret senindir. Senin iradenin karşısında hiçbir irade yoktur. Çünkü Rab sensin, ilah sensin. Ne olur ya Rabbi günahlarımızı affeyle ey Allah'ım diyoruz. Ve Allah'ın izniyle orucumuzu tuttuk. Ve Allah'ın izniyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uyduk. Bugün de çıktık yalvarıyoruz ya Rabbi ne olur günahlarımızı bağışla. Ki Kur'an-ı Kerim'de Rabbim Tebareke ve Teala, ey nefislerine zulmeden olan kullarım, sakın Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Muhakkak ki Allah bütün günahları bağışlayandır. Baktım böyle dünya yalan, ızdırap, dert çekiyorsunuz. Açınız ellerinizi Allah'a, aracısız bir şekilde dua edin ve gözyaşlarıyla beraber umulur ki Rabbim Tebareke ve Teala şu akıtmış olduğunuz gözyaşlar sebebiyle duanızı kabul eder, duanızı kabul eder. Naam. Bugün ümmet ırk renk demeden hepsi Allahu Ekber sesleriyle nida ediyorlar değil mi? İşte Allahu Ekber şöyle bakacak olursa Allah bütün tağutlardan, bütün tuğyanlardan, bütün yaratılmış olan mahluklardan, zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye yaratılmış ne gibi mahluk varsa Allah hepsinden üstündür ve hepsinden üstündür. Ve burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Bayramda aramızda dargın olanlar vardır. Özellikle kardeşlerinden, babalarından, annelerinden dargın olan vardır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayette diyor ki, ameller her pazartesi ve perşembe günü Allah'a arz edilir. Şirk koşan hariç Allah Tebareke ve Teala bütün insanları affeder. Gene bir kişi müstesnadır. Hangisi? Bir Müslüman kardeşiyle dargın olanı Allah der ki bu kişinin amellerini bırakın, askıda bırakın. Ne zamana kadar ya Rabbi? Ta ki barışana kadar. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar nefsimizi ayağımızın altına alalım ve barışalım kardeşlerim. Bakınız, bir hocamız dedi ki bir genç var diyor. Ablasından sürekli dargın vaziyette çoktan beriydi. Ya dedim ki bak Mehmet, Ahmet neyse bak işte ne olur yani ablanla barıştan ne olur yani. Yani bak tek tabaktan yediniz, tek kaşıktan yediniz, tek bardaktan içtiniz. Hatta tek yani yatakta yattınız ya. Ne olur? Adam ne der biliyor musunuz? Hocam sen ne diyorsun ya? Ya bak bak diyor. Cehennemin kapısı açık olsa, ablamın kapısı açık olsa diyor, gene diyor cehennemi tercih ederim, gene onun evine girmem diyor. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Euzu billahi min kasvetil kalb. Allah'a sığınırız. Allah'a sığınırız kardeşlerim. Neden böyle bu hale geldik biliyor musunuz? Çünkü kalp